Bak şu evrağı alacağım. Şu kırmızı klasör değil mi abi?
Evet.
Fatih abi bak şimdi. Yaklaş. Bak Fatih abi. Kolay kolay bulamazsın abi. iki bin bir model bir arabanın bütün seceresi abi. Bak. Nerede yazıyor? Aynen. Bak, tarihe bak Fatih. iki bin dokuz. Bak yapılan bakımlar vesaire. Arabanın bu zamana kadar ki bütün seceresi, bütün evrakları e, tutulmuş. Yani bunu sağlayan kim biliyor musun abi? Hocamız. Arabanın bütün evraklarını bak saklamış abi.
Ee,
Bulamazsın. Mümkün değil. iki bin bir model tamam. yirmi beş yaşında tamam. Övmüyorum. Okey. Ama e, bizim araba alma satma politikamız bu şekilde. Ne aldığımızı biliyoruz, ne sattığımızı alan kişi biliyor.
aynen.
Şase, kule, podye, airbaglerinde işlem olsaydı iki bin bir model bir araba almazdık. Araba benzin L P G görmemiş. bir dört arabanın içi dışı tertemiz. Değişen yok. Şase, kule, podye, airbagleri orijinal. Aldığımız kriterler bu şekilde oluyor eski araba takaslarında. Hocam aracın gerçekten e, bu iki bin birden beri ki evrak sürecimizi bize bahseder misin?
Evet. Ee, ben arabayı iki, ikinci sahibinden aldım abi. Ee, evraklarını o tutmuş, saklamış. İlk sahibinden kalma bu evraklar. iki bin birden iki bin on dörde kadar e, servis bakımlı. Bu servis bakım kağıtlarının e, ev, evrakları, muayene kağıtları var, e, servis evrakları var.
Bütün muayene kağıtları var. Harcanan parça listesi. Abi benim seceremden daha şey. Benim C V'den kalabalık Fatih, arabanın C V'si.
on dört, kaç on üç yıl boyunca tutulan e, bir dosya.
Değil mi? Gerçekten bak sana hafif sararmış abi böyle. Eskimiş yani evraklarda. Çünkü on beş yirmi yıllık evraklar abi. İşte bu şekilde araba alıp satıyoruz. Bundan bahsediyoruz. Ne aldığımızı ne sattığımızı biliyoruz abi. iki bin on altı model Renault Fluence aracımız. Tekirdağ Çerkezköy'den bizim takipçilerimiz Hakan hocama hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Şahsımıza da dükkanımıza da iki bin bir model su yeşili. Abi bilmiyorum rengini, uydurdum abi şu anda. Su yeşili diyorum abi.
Doğrusu yeşili.
iki bin bir model tüm evrakları burada olan, e, arabanın ilk günden beri bütün seceresi tutulan evraklarıyla beraber değişeni olmayan üç parça dört parça boyası olan bir araba.
iki yüz otuzda.
Hayırlı uğurlu olsun. Fluence'imiz de güzeldi abi. Eksperimizi yaptık. Raporlarımızı sunduk. Ticaretimiz bitti abi. Bizleri takip etmeyi, ettirmeyi, önermeyi unutmayın. Hakan abi, Hakan hocam gelsinler mi?
Mutlaka gelsinler.
Bizi izleyenler
Mutlaka gelsinler. Yani sürecin başından sonuna her şey e, umduğum gibi bir sıkıntısız, stressiz geçti.
şeffaf, relax.
Gayet çok memnunum. Tavsiye de ederim yani.
Çok teşekkür ederiz.
Sıkıntısız.
Kırmadık kimseyi de abi. Fiyatı da öldürmedik abi. Çünkü iyi mal iyi para hep söylüyoruz. Yapmanız gereken İstanbul Mahmut Bey Yaman Oto. Bizleri takip etmeyi, ettirmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bu ve bu gibi ticaretler için, bu gibi videolar için ne yapıyorsunuz? Bizleri takip ediyorsunuz. Selamlar, sevgiler efendim. Kalın sağlıcakla.